Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca sağlık çalışanlarımızın yükünü azaltalım dese de Şubat ayında maalesef sağlık çalışanlarından acı haberler gelmeye devam etmişti. Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada Şubat ayında toplamda on dokuz sağlık çalışanının hayatını kaybettiği dile getirildi ve açıklandı. Emel Yaman, Mehmet Tevfik Yardak, Doktor Eşsiz Çınaroğlu, Doktor Emrullah Maraş, Güven Erarslanlar, Abdülaziz Aslan, Doktor Levent Aktan Kokuoğlu, Doktor Rıza Uğur Keçecioğlu, Doktor Halil Onalt, Profesör Doktor Kaya Kılıç, Sakine Kılıç, Talat Aydemir, Kemal Derin, Adem Hacıoğlu, Doktor Necmi Arslan, Eczacı Nurcan Ustupan, Doktor Mehmet Ertane, Doktor Cengiz Aslan. on dokuz tane bu sağlık çalışanlarımız Şubat ayında koronavirüs sebebiyle hayata yenik düştükleri Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamayla dile getirildi. Bugün de paylaşıldı. Buradan Şubat ayında ve bu zamana kadar hayatını kaybeden, koronavirüsten hayatını kaybeden herkese Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi buradan iletiyoruz. Maalesef acı haberler gelmeye devam etmekte. Ülkemizde de vaka artışları ciddi boyutlara gelmekte. Bundan dolayı kurallara uymaya özen gösterelim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen dikkat edelim. Şimdilik hoşça kalın.